Arkadaşlar iyi akşamlar. Bu BİTLO'da yaşanan aksaklıkla ilgili sizlere bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bildiğiniz üzere yaklaşık 1-1,5 aydır BİTLO ile bir sponsorluk anlaşmamız bulunmakta. Kendi adıma da işlemlerimi yaptığım bir site olarak kullanıyordum arkadaşlar. Ta ki bugüne kadar. Şimdi son günlerde yaşanan siteye girişlerde, çıkışlarda, alımlarda, satımlarda, para yatırmada, para çekmede yaşanan aksaklıklardan dolayı artık site kabak tadı vermeye başladı arkadaşlar. Piyasada ani bir dalgalanma oluyor. Site kendini bloke ediyor. İşte alımlara izin vermiyor, satımlara izin vermiyor. Hatta alımlar satımlardan ziyade hesabınıza ulaşamıyorsunuz, para çekemiyorsunuz, para yatıramıyorsunuz. Dolayısıyla ben de sponsorluk anlaşmamızı sonlandırma kararı aldım. Böyle bir sitenin reklamını yapmak hoş değil arkadaşlar. Son zamanlarda böyle olaylar yaşanmasaydı ben kendi adıma da bu siteyi kullanıyordum ama bu son zamanlarda yaşanan olaylar hiç hoş değil arkadaşlar. Saniyelerin bile önemli olduğu bir piyasada saatlerce insanlar paralarına, portföylerine ulaşamıyorlar. Ve bu da hiç hoş değil. Bunun açıklamasını yapacak bir insan bile çıkmıyor. Destek hatlarına ulaşamıyorsunuz, ona ulaşamıyorsunuz, buna ulaşamıyorsunuz. Ben sizlere bilgilendirme olması açısından mailde attım aracı kuruma ama geri dönüş olmadı arkadaşlar. Birkaç saat önce atmıştım maili. Geri dönüş olmadı. Kendi adıma hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Bu sponsorluğu nasıl ki aldığımda sizleri yönlendirdiysem sonlandırdığımda da bilgilendirmem gerektiğini düşündüm. Kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum. Ancak dediğim gibi ben de bugün itibariyle mağdur olanlar arasındayım. Site düzeldiği zaman en kısa zamanda portföyümü farklı mecralara aktarmayı düşünüyorum. Bunu da paylaşmayı sizlere borç bildim ve biliyorum arkadaşlar. Tekrar tekrar kusura bakmayın. Benim de beklemediğim bir durumda açıkçası, kullandığım bir siteydi. Ama dediğim gibi yani bunlar çocuk oyuncağı değil. Böyle şeylerin yaşanmaması gerekiyor. Her ne olursa olsun. Gerekli altyapınız yoksa da bu işlere girmeyeceksiniz. Yani insanları mağdur etmenin anlamı yok diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Tekrar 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 kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.